Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, böyle aç kalmış, dışarıda kalmış, e, bitkin düşmüş yavrularımız oluyor kuşlarda. E, bununla alakalı kuşları hemen doyurmayın. Çok yüksek seviyede e, doyum yapmayın. Yoksa yüksek e, kan değerleri ani yükselme sonucunda yaşamlarını yitirebiliyorlar. E, nasıl besleyeceksiniz diye sorarsanız e, örnekle göstereceğim. Şimdi burada yavrumuz var. Bu aç kalmış, yemi yememiş. Biz bunu normal e, az miktarda, çok vermemek kaydıyla ufak ufak. Önce biraz bir miktar e, şöyle göstereyim. Şırıngayla şöyle on cc kadar, on cc kadar yani şuraya kadar olan kısmıyla, varsa şerbetli su, şekerli suyla ufak takviye yaparak ufak ufak çok az miktarda e, yem vererek, çok fazla yem vermiyoruz. Ani değer yükselmesi sonucu hayvanlarımız ölüyor. Bununla alakalı e, küçük küçük ufak ufak besleyip ufak ufak toparlaması lazım. Çünkü ani kan değerlerinin yükselmemesi lazım. Yavaş yavaş yükselmesi lazım. E, ve suyu da şöyle göstereyim. En az kırk cc olacak şekilde şu insülinle, şey insülinlesi diyorum, şu şırıngayla, beslenme şırıngasıyla e, su veriyorsunuz. Su önemli. Suyu yüksek miktarda verebilirsiniz. Problem değil ama e, yemi çok fazla vermeyin. Ani kan değerli e, yükselmesi sonucu hayvanlar yaşamını yitirebiliyor. Bilginiz olsun. Sonra işte biz bunu doyurduk ama niye öldü demeyin. E, Ölür. Ani kan değer e, yükselmesi sonucu ölür. Biz de ufak ufak besliyoruz. Kendini toparladığı zaman e, bununla beraber e, daha fazla beslemeye geçeceğiz. Yani her gün biraz daha fazla vermeniz gerekiyor. Ama ilk başlarda ufak ufak e, besliyoruz ki ölmesin. Şöyle görüyorsunuz, böyle serumumuz var. Bu serum izotonik sodyum klorür. Yani tuzlu bir, evet neymiş? Dextroz, izotonik sodyum klorür sıfır dokuzluk. Bununla da biz Bemix olan vitaminimizi karıştırıyoruz. Şöyle çekiyoruz. Bununla da böyle ağzına doğru boşaltıyoruz. Bu da çok önemli. Ufak ufak takviye ve vitaminle, yani su kaybını da karşılamak adına tuzlu su, yani sodyum, izotonik sodyum klorür de e, ihtiyaç e, büyük önem arz ediyor. Bunu da atlamayın derim.
E, bu şekilde yavrularınızı ancak kurtarabilirsiniz. Öbür türlü biraz kendi hayatına bırakırsanız biraz daha yaşam formları zorlaşacak ve ölmeye neden olacak. Şu an için herhangi bir problemimiz yok. Ee, bir de hastalanmış kuşlarınıza panteramisin var. Şöyle. Panteramisin şöyle damar yolu, kas içi ve deri altına uygulanabilen e, mükemmel bir ilaç. Yani üç ayrı yere de uygulanabilir. E, dizaynı öyle. Bu panteramisini de e, kullanın. Çok önemli bir ilaçtır. Yani kuşlarınızın hastalığı adına e, çok önemli bir ilaç. Dediğim gibi deri altı, kas içi ve damar yollarına rahatlıkla uygulanabilir. E, bunu da iki cc olarak e, veriyoruz. Ben genelde kas içine yapıyorum. E, kas içine de bunu nasıl uyguluyoruz derseniz şöyle göstereceğim ben size şimdi. Şimdi bu kuşlarda tabii kas e, dediğimizde bir sürü e, yer e, teşkil eder. Bir tanesi ayaktadır. Şöyle ayak bileğinin olduğu yerde, yani şurada dirsekte, dirseğin üstünde, bileğin yukarısında, yani dirseğin burada kastır. Ama en rahat bulabileceğiniz kas şu karın boşluğunun, bir dakika evladım, bir dakika. Şu karın boşluğunun altındaki hatta kemik var. Kemiğin sağ ve sol tarafında, şöyle sağ ve sol tarafında kemiğin hemen bitim noktasında kaslar mevcut. Bu kasların içine iki cc kadar, şöyle göstereyim. Bu tabi büyük bir iğne. Biz normalde insülin iğnesiyle yapıyoruz. Bu iğne değil. Ee, onda da yirmi, on, yirmi diye yazar. yirmi olacak şekilde iki cc panteramisinimizi çekiyoruz. Şu kassal bölgeye, yani buradan çapraz bir şekilde dikey vurmuyoruz. Çünkü kemiğe batma durumunda e, hayvan tekrardan yaşamsal fonksiyonlarını yitirebilir. Çapraz bir şekilde şöyle batırarak e, bir miktar, tabii ki şırınganın havası alındıktan sonra iki cc basmanız büyük önem arz eder. Bunu e, altı ayda bir de uygulayabilirsiniz. E, çok yararlı bir ilaç. E, ve kuşlarınız hem solunum yolları hem de mantar, enfeksiyon gibi durumlarda rahatlık e, açısından, rahat geçirme açısından çok da e, eş eşi bulunmaz bence bir ilaç. Çünkü fonksiyon olarak dediğim gibi deri altı, kas içi ve damar yollarına uygulanabilen nadir güzel ilaçlardan bir tanesidir. Bunu kullanın, çok da yararını göreceksiniz.